Haberlere bir virgül koyalım değerli izleyenler. Gelişmeleri aktarmaya elbette devam edeceğiz. Bu arada Nisan ayı enflasyon verileri açıklandı. Biraz önce açıklanan o verileri değerlendirdik ama bir açıdan daha önem arz ediyor bu veriler. Emekli ve memur maaşlarına yapılacak olan zam için 6 aylık enflasyon verisi gerekiyor biliyorsunuz ve 4 aylık veri şu anda elimizde hazır sevgili seyirciler. Ocak ayı %5.03 gerçekleşmişti. Şubat ayında %2.27 gerçekleşmişti enflasyon. Mart ayında %2.46 ve Nisan'da %3 olarak açıklandı bu sabah. Dolayısıyla şu ana kadar açıklanan 4 veriyi baz aldığımız zaman emekliler açısından ve memurlar açısından bize ne ifade ediyor? Bunu konuşacağız. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya yayın konuğumuz. İsmet Bey merhaba, iyi haftalar, hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey, iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Sağ olunuz, teşekkürler. Nisan verileri açıklandı ve açıklanan veriler elbette maaşlara etki edeceği için dikkatle de takip ediliyor. Şu an 4 veri var elimizde. Biraz önce de ben 4 aylık veriyi okudum. Toplamda 13.36'ya tekabül ediyor.
Evet.
Bize ne anlam ifade ediyor maaşlar açısından? Nasıl bir tablo var karşımızda?
Evet, bildiğiniz üzere her sene iki dönemde emeklilere ve memurlara maaş zammı yapıyor. Yani Temmuz'da ve Ocak'ta. 2025 Ocak ayında yapıldı. Önümüzdeki Temmuz ayında da yapılacak. Peki neye göre yapılıyor? Bu ilk 6 aylık enflasyon verilerine göre. Şu anda elimizde Ocak ve Nisan ayı verileri var. Bu da sizin az önce ifade ettiğiniz gibi %13.36'lık bir enflasyon verisi oluşmuş vaziyette. Şu anda SSK ve Bağkur emeklileri her ne kadar ceplerine ve banka hesaplarına yansımasa da bu %13.36'lık enflasyon farkını hak etmiş durumdalar. Memur ve memur emeklileri için ise %12.29, yani burada %5 toplu sözleşme zammı, %6.94'te toplamda %12.29'luk bir zammı hak etmiş durumdalar. Ancak tabii önümüzde Mayıs ve Haziran ayları enflasyon verileri bekleniyor. Bunlar da önümüzdeki aylarda geldiği zaman Temmuz ayında bunlar maaşlara yansıtılmış vaziyete gelecek. Burada tabii ki en çok merak edilen yine en düşük emekli maaşı ne artış olacak? Bununla ilgili elbette ki her 6 ayda olduğu gibi bir yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Şu anda SSK ve Bağkur emeklilerin her ne kadar kök maaşı diyelim 10 bin lira olsa da 12 bin lira da olsa da 14.469 lira her emekli minimum bu maaşı alıyor. Şayet Temmuz ayında da bir yasal düzenleme yapılırsa tahminimiz ilk 6 aylık enflasyonun %17.90, %18 ortalama söylüyorum, %18 seviyelerinde olmasını bekliyoruz. Şayet o şekilde bir enflasyon gerek olursa Çarpı 18, 17.070 lira bir en düşük emekli maaşın olabileceğini söyleyebilirim ben. Bir yasal düzenleme olursa ve Ocak ayında yapılan aritmatiğe göre söylüyorum. Çünkü Ocak ayında yıllık enflasyona göre yapılmıştı.
Evet, bir refah payı söz konusu olabilir mi burada, yoksa sadece enflasyon verileri üzerinden mi gerçekleşir? Az önce dediğiniz gibi.
Yani şöyle maalesef ki ben bu sene de Temmuz ayında da bir refah payı ya da seyyanen bir zam beklemiyorum. Çünkü bu sene özellikle talep enflasyonunu engelleyici tedbirler alınıyor. Yani harcama odaklı tedbirler alınıyor. Bunu yılbaşında gördük. Asgari ücrette ve emekli aylıklarında da gördük. Yine aynı politikalar devam edecektir tahmin ediyoruz. Seyyanen bir zam ya da bir refah payı ben Temmuz ayında açıkçası beklemiyorum. Ocak ayında 2026'da olabilir diye düşünüyorum. Burada memurların özellikle en çok gözü şu anda Ağustos ayında toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak. Ağustos ayındaki görüşmelerden sonra onların ilave zam oranları ortaya çıkacak. Tabii şu an sorduğunuz şekilde cevaplamak gerekirse bir refah payı olabilir mi? Bir sürpriz olabilir mi? Uzun zamandır bekleniyor. İnşallah olur. Ama maalesef ki ben böyle bir görüntüyü şu anda göremiyorum.
2 aylık veriyi de gördükten sonra belki gündeme gelir diye inşallah biz temennimizi belirtmiş olalım. Çünkü hakikaten 14 küsürden 17 küsürlük bir rakama çıkacak.
Tabii inşallah.
Çok mutlu edecek bir rakam değil. Memurlar açısından aslında belli onların ilk 6 ayda %6, ikinci 6 ayda %5 zam yapılacaktı.
Kesinlikle değil. Evet.
Enflasyonun altında kalırsa mı yeni bir revizyon yapılıyor memurlara?
Şöyle enflasyon üstünde kalırsa ilave oluyor. Şimdi %5'i zaten kesin toplu sözleşmeyle zammı vardı. Diyelim 6 aylık enflasyon %3 çıksa idi. Yani uzun zamandır böyle bir şey çıkmıyor. Uzun yıllardır çıkmıyor. %5 zam alacaklardı. Tabii ki %5'in üzerinde, tabii Ocak ayında %5.3 açıklanmıştı. %5'in üzerinde bir enflasyon oluştuğu için 6 aylıkta şu anda ilk 4 ayda 12.29'u hak etmiş durumdalar. Bu kesinleşmiş durumda. Mayıs ve Haziran'da bekleyip göreceğiz. Onların da muhtemelendir ki 16 seviyelerinde olur diye söyleyebilirim. Bir iki örnek vermek gerekirse şu anki kesinleşen 4 aylık enflasyon verilerine göre işte bir şube müdürü şu anda 66.358 lira maaş alıyor. 4 aylık verilere göre de 74.513 lira oluyor. Üniversite mezunu bir memur 45.555 lira, 51.154 lira. Başkomiser 64.481 liradan 72.400, uzman öğretmen 58.663 liradan 65.873 lira. Bir polis memuru 58.938 liradan 66.181 lira. Son olarak da hemşire örneği vereyim. 53.465 liradan 60.036 lira enflasyon farkıyla beraber her ne kadar ceplerine bugün yansımasa da Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon oranlarıyla beraber yansımış olacak.
Evet, 4 aylık veriye göre şimdilik böyle yansıyor. Bu arada tabii memur emeklilerinde bir beklentisi var. Onlara verilen bir söz vardı. O hayata geçmedi galiba. Ona ilişkin bir çalışma düzenleme, sürpriz bir şey duyabilir miyiz?
Yani şöyle, evet orada bir beklentileri vardı, haklı beklentileri vardı, talepleri vardı. Geçen sene memurlara, çalışan memurlara 8.077 liralık bir seyyanen zam yapılmıştı. Burada memur emeklileri de bunu bekliyorlardı. Bununla ilgili bir sözler verilmişti. Ancak hali hazırda bu yerine getirilmedi. Bu Ağustos ayında bu şey de gelecek. Az önce bahsettiğim gibi toplu sözleşme görüşmelerine dile getirilecek. Yani şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Çünkü yapılan ekonomi politikalar, enflasyonla mücadele çerçevesinde böyle beklentiye girici açık söylemlerde de bulunmak istemiyorum. Bu sene bu seyyanen zamların ya da refah paylarının verilebileceği bir sene değil maalesef ki. Bunu şuradan söyleyebilirim. Her ne kadar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan da açıklamalar yapsa, asgari ücret üzerinden açıklamalar yapıyor. Ekonomik verilere göre tekrar değerlendirebiliriz diyor ama burada ekonominin patronu Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek en son 2 hafta önce yapmış olduğu bir web toplantıda bir açıklama yapmıştı asgari ücret üzerinden. Ekonomik göstergeler asgari ücrete ikinci bir artışın olmayacağı yönünde bir açıklama yapmıştı. Şimdi bu söylemlerden yola çıkarak da bu sene ekstra bir zam olacağını ben öngöremiyorum maalesef ki.
Ne zaman bir seçim, erken seçim veya gündeme gelirse herhalde o zaman bu zamlar gündeme gelir.
Tabii muhtemelen o da 2026, 2027 önümüzdeki göstergeler onu söylüyor. 2026'nın ikinci yarısından sonra ya da 2027'nin tamamından itibaren olabilir. İnşallah tabii ki sadece seçim ekonomisi değil, o zamana kadar da enflasyon verileri, diğer ekonomik verileri daha güçlü seviyelere gelir de o zaman daha rahat hamleler yapma seviyesine gelebiliriz.
İnşallah tabii gönül ondan yana. Şimdi İsmet Bey, 4 aylık veriyle tablo bu. Diğer bir konuya geçmek istiyorum. Bu da yeni konuşuluyor. Yaşlılar için bir bakım sigortası üzerinde çalışma yürütüldüğünü paylaşılmıştı. Bu nasıl bir şey olacak? İçeriğine ilişkin bir bilgi var mı? Kimleri kapsayacak? Ödeme mi yapılacak? Nedir detayı?
Şimdi şu an sadece konuşuluyor bu. Bununla ilgili bir çalışmalar var. Her ne kadar Türkiye'de yaşlı bakım sigortası gelecek desek de evet gelebilir. Ama bununla ilgili zaten ülkemiz sosyal devlet ilkesi gereği bununla ilgili yardımları her zaman yapıyor. Burada en ufak bir problemimiz yok. Hem devlet, hükümet, devlet kanadıyla hem de valiliklerin ya da kaymakamlıkların sosyal yardımlaşma ağıyla ya da özel STK'lar aracılığıyla yapılıyor. Şimdi bunu bakım sigortası şöyle genel amacıyla bir bakmak gerekirse şimdi Türkiye'deki nüfus oranına bakmak lazım. Şimdi aktif yaşlanma endeksi verilerine göre 2019 yılında ülkemizde 7 milyon 550 bin yaşlı nüfus var. Yani 65 yaş üzeri. 2024 yılında ise %20 artış olmuş, 9 milyon 112 bine çıkmış. Bu hem ülkemizdeki genç nüfusun azalışı hem de yaşlı nüfusun artışı. Şimdi daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk ülkemizdeki doğurganlık oranı ile ilgili, aile yılı kapsamı ile ilgili. Şimdi buradaki temel bazı amaçlar var. Buradaki temel amaçlar nedir? İşte yaşlılık, engellilik, hastalık gibi durumlarda muhtaç hale gelen vatandaşlarımızın ilerleyen yaşlarda bu bakıma muhtaç oldukları durumda bu sigortanın devreye girerek bu bakım ihtiyaçlarının giderilmesi. Bir de aile bireylerin hem maddi hem de manevi olarak yükünü azaltmak. Şimdi bakım sigortası neyi kapsayacak, kimleri kapsayacak bunu bir değerlendirmek lazım. Bir de Avrupa'dan örnek de vermek isteyeceğim ben biraz sonra. Şimdi evde bakımlarda evde bakım hizmeti verecek. Evde bakım hizmetinin yanında bir de bununla ilgili özel kuruluşlar var. İşte huzurevi gibi ya da diğer merkezler var. Bakım hizmeti veren. Buradaki yardımlardan faydalanacak hem tıbbi yardımlardan tıbbi malzeme, örnek vermek gerekirse bir tekerlekli sandalye desteği olabilecek. Şimdi burada ülkemizde dediğim gibi şu anda halihazırda zaten kimse o noktada çok şükür devletimiz kimseyi o noktaya muhtaç hale getirmiyor. Ama burada devletin üzerinde bir yük haline gelmeye başladı. Çünkü yaşlı nüfus artıyor. Bununla ilgili de önümüzdeki yıllarla ilgili de tedbirlerini almak istiyor. Şimdi burada bu zorunlu bir sigortalık olmayacak. Gönüllülük esasına dayalı bir sigortalı olacak. Bir BES modeli tarzında olacak. Çalışırken de ödeyebileceksiniz, dışarıdan da ödeyebileceksiniz. Hem kendiniz için ya da hem de anne ve babanız için de ödeme imkanına sahip olabileceksiniz. Tabii ki bu ilerleyen zamanlar, ilerleyen yıllarda ülkenin ekonomisi, devletin altyapısı, sosyal güvenlik kurumunun durumu ne olacak onu öngöremediğimiz için şimdiden bir tedbir almak istiyor devlet açıkçası. Şimdi burada
Çok özür dilerim. Şurayı tam netleşmesi açısından. Çalışırken kesilen primler var. O şekilde bir prim kesilerek mi yapılacak yoksa bunu isteyen kişi bağımsız olarak kendi cebinden bir prim mi ödeyecek?
iki türlü de var. Hem şu anda çalışan bir kesim Sosyal Sigortalar Kurumu'nda bir sigorta kesintisi oluyor ya, aynı o şekilde bir kesinti de olabilecek ya da dışarıdan özel bakım sigortası, normal sağlık sigortası öder gibi ya da bireysel emeklilik sigortası öder gibi o şekilde ödeyebileceksiniz.
İkisi de. Evet.
Şu anki konuşulan, düşülenler bu şekilde. Şimdi Avrupa'da ben Almanya'dan örnek vermek istiyorum. Türkiye ile karşılaştırmasını yapmak istiyorum müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Buyurun.
Almanya'da bu bakım sigortası var ancak Türkiye'de yok. Her ne kadar az önce söylediğim gibi Türkiye'de yoksa da bakıma muhtaç insanların bakım giderleri, yaşlı giderleri karşılanıyor. Şimdi sigortanın adı Almanya'da bakım sigortası ama Türkiye'de bunun bir karşılığı yok. 1995 yılından beri yürürlükte Almanya'da sigorta primi ödeniyordu. Çalışanlardan %3.05, çocuksuz ailelerde de %3.4. Türkiye'de henüz herhangi bir prim yok. Tüm sigortalıları kapsıyor Türkiye'de. Almanya'da tüm sigortalıları kapsıyor. Ancak Türkiye'de de bakıma muhtaç herkesi kapsıyor. Sigortanız olsun ya da olmasın bakıma muhtaç herkesi şu anda kapsıyor. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde bakım sigortası gelirse bu sefer de ne olacak? Bakıma muhtaç olan kişiler bundan faydalanabilecekler. Mali kaynak da Almanya'da ödenen sigorta primleri. Türkiye'de ise hazineden, devletin kendi öz bütçesinden karşılanıyor. Burada bakım parası olarak Almanya'da yaklaşık olarak şu anda 300 ile 900 euro arası kişiden kişiye bakım durumuna göre değişiyor. Türkiye'de ise bakım parası ve evde bakım hizmetleri ve bakım aile, mesela 65 yaş aile ödemesi yapılıyor. Aylık 4600 lira. Bir de evde bakım maaşı ödeniyor. O da şu anda 10.125 lira seviyelerinde. Hem bakıma muhtaç kişiye hem de o kişiye bakan aile bireyine ya da başka bir kişi, o kişiye kim bakıyorsa Türkiye'de de o şekilde masraflar ödeniyor. Şu anda bunun temel amacı aslında ülkenin yaşlanmış nüfusun artması. Yani az önceki veride son 6 yılda %20 artmış, yani 9 milyon 200 bin olmuş. Bir 6 yıl sonra tekrar %20 arttığını varsayarsak yaklaşık 12-11 milyon seviyelerine ve devletimize ciddi bir yük olmuş olacak.
Ciddi bir yük.
Bir de şu açıdan da bakmak lazım. Maalesef ki eski yıllara göre siz de iyi hatırlarsınız, ben de iyi hatırlıyorum. Çok şükür o yılları gördük. Ben kendi dedeme, babamla beraber kendi evimizde bir fiil bakmıştık yaşlılığı zamanında.
Tabii.
Ama maalesef ki şu anda günümüzde eski aile gelenekleri zayıfladığı için bu tür durumlar olmuyor. Yani hem çalışma hayat şartları, çalışan kadın, çalışan erkek hem dışarıda çalıştığı için o minvalde biraz zor oluyor. Bir de eski aile geleneklerimiz zayıfladığı için büyüklerimize bakma oranı biraz zayıfladı. Bunu da bir öz eleştiri olarak söylemekte fayda görüyorum ben. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Aslında aile yılı diyoruz. Maddiyattan daha çok önemli datalar bunlar bizim için. Daha önemli geleneklerimiz, göreneklerimiz. İkincisi de devletin bu konularla ilgili, sosyal güvenlikle ilgili harcamış olduğu ciddi bütçelerin önümüzdeki yıllarda bir sıkıntı yaşamamak için bir altyapısını oluşturmak.
Devlet için hakikaten ciddi bir yük ve bu yükü de bir anlamda hafifletmek için bir prim kesilmesi de gündemde. Bireysel olarak vatandaşlar bunu kendileri de ödeyerek yapabilirler. Güzel bir çalışma ve yakın zamanda da herhalde ete kemiğe bürünecek gibi görünüyor. Ağustos ayı ile birlikte daha sık mı konuşacağız? Yeni yılda belki herhalde gerçekleşecek.
Daha sık konuşmaya devam ederiz. Bu sene bu elbette ki gerçekleşmeyebilir. Önümüzdeki yıllardan itibaren gerçekleşir diye düşünüyorum.
Hı.
Burada şu da var, konuşulanları söylüyorum. Netleşmiş bir şey yok.
Tabii.
10 yıl bir prim ödenecek ve 65-60 yaş üstündeki bakıma muhtaç olan kişiler bundan faydalanabilecek. Siz bir prim ödediniz, 10 yıl prim ödediniz, bu sigortayı hak ettiniz. 60 yaşını geçtiğiniz zaman bunu tıbbi olarak delillendirdiğiniz zaman bu imkanlardan faydalanabileceksiniz.
Peki, bu güzel bir çalışma hakikaten. İhtiyaç da var. Her geçen gün bu ihtiyacın da arttığını rakamlar bize gösteriyor. Bu arada yerel yönetimlerin de bu anlamda destekleri var. Evde bakım hizmeti, yaşlıların evlerine temizlik anlamında vermiş oldukları destekler, hizmetler de var ülkemizde. Ülkemiz hem devlet hem yerel yönetimler yaşlarımızı zaten yalnız bırakmıyorlar diyelim.
Evet.
Bu kesinlikle, kesinlikle.
Hepsine buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani Allah razı olsun diyoruz. Yani hem STK'lar hem belediyelerimize.
Çok teşekkür ediyoruz İsmet Çetinkaya, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, hem maaşlara yansımalarını konuştuk, enflasyon verilerini, hem de bu yaşlılık bakımına için yapılacak olan sigorta düzenlemesinin detayları, konuşulan detaylar bunlar tabii net değil, taslak halinde henüz konuşuluyor. Son şeklinde yakın zamanda verilip hayata geçeceğini umuyoruz diyelim.